Size tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Çarşıda biraz işlerimiz var. Bir de ehliyetimi çıkaracağım. Ehliyetimi Eylül gibi, yani ehliyet sınavımı geçmiştim. Yılbaşı gelmeden çıkartalım dedim. Harç parası yatıracağız. Sağlık raporum var. Kimliğim. Bir de şimdi biyometrik çekileceğiz. Biraz böyle cildimi pürüzsüz yapmaya çalıştım. Öyle. Ehliyetimizi halletmeye çalışacağız. Nüfus müdürlüğünden randevu da aldık. Şimdi çıkıyoruz. Orada görüşürüz.
Merhabalar arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ebru.
Biz yürüyoruz şu an. Hava güzel. Ve tabii ki evimiz çarşıya yakın olduğu için <laughs> bunun avantajını kullanıyoruz.
Öyle bir şey işte.
Güneş sıcak ama yine de burnumuz dondu. Gölgeler bayağı kesin soğuk. Fotoğraf çekilmeye geldik. Hadi çıkalım gel. Tamam. Stüdyoya çıkalım. Evimizi hallettik. Kuşlara geldik. Melek burayı çok seviyor. Böyle. Birazdan ezan okunacak şurada. Camiye gireceğiz. Şöyle. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün hafta sonu kahvaltısıyla açılışımızı yapıyoruz. Kocam bir hafta yulaf yiyor arkadaşlar. Yulaflı tarifleri böyle çeşit ekledik. Onunla da size de bir ara paylaşacağım. Böyle şöyle bir sos yaptık. Bunu böyle e, yeni yapmayı keşfettim. Böyle soframız bu şekilde. Şimdi bize afiyet olsun.
<laughs> Meleğe dayısı böyle oyuncak almış. Onu açalım.
Ben, ben ondan sonra Google'u açacağım. Olmayacağım.
Dur sana yardım edeyim.
Yeah.
Böyle manyetik bir robotik kodlama. Dur netlesin. Manyetik bir robotik kodlama oyuncağı. Böyle şekiller var. Şimdi açalım. Seçtik balığı. Onu yapıyoruz. Şimdi buradayız. Bir boşluk bırakacağız. Yanına mavi koyacağız. Koy, bırak. Düzeltelim. Heh. Şimdi onun yanında da mavi var. Onun yanına da mavi koyalım. Evet. Aferin. Robotik kodlama güzel bir oyuncak. Mavi seçiyoruz.
Çok oyuncağımı çok sevdim.
<laughs> Kaç tane sarı var burada? Dört tane var.
Dört.
Şimdi yan, yanına üç tane daha koyacağız.
Evet, üç tane daha koymam lazım. Susadım ama.
Tamam, ben sana su getireceğim. Ben Evet. Üç oldu. Beş olacak. İki tane daha koyman lazım.
Bak.
Aferin. Bir tane daha son. Bırak. Da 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 da.
Aa, oldu işte.
Oldu. Dur fotoğrafını çek. Akşam oldu. Biz hala bu oyunu yapıyoruz. Gerçekten çok zevkliymiş. Benim bile oynayasım geliyor. Yani Meleğe yardım edeceğim diye oynuyorum. El, gör, el göz koordinasyonunu sağlıyor. Beyin fonksiyonlar düşünüyor çünkü çocuk nereye koyacağım falan.
Balım balım çok güzel oldu.
Gerçi şimdilik ben hani yardım ediyorum buraya koyacaksın ya da mesela buradan buraya diyorum ki buraları işte mavi yapacaksın falan diye. Ama böyle çok tatlı bir oyuncak.
Hı?
Daha uygun fiyatları var. Evet görmüşüm ama bu böyle daha gösterişli, işte turuncu tavşan var. Kalemi havuçtan falan. Dümdüz böyle gri olanları da var. Ee,
Anne anne bak yaptım.
aferin sana. Şimdi onun altını da mavi yapacaksın.
Uf, çok mutluyum.
Bir dakika. Ee, bu benim favorilerimdeydi. Abim de ne alayım deyince ben de aklıma bu geldi. Bunu aldı, böyle dayısından hediye oldu ama çok zevkli.
Anne.
Tamam, bir tane sarı al buraya koy. Böyle bayağı zevkli.
Evet,
Böyle bizden tavsiye olsun.
bir tane daha mı?
Ben içemem. Bayağı.